Ben devlet müessesesinde çalışan bir işçiyim. Mesai saatinde ikindi namazımı, öğlen namazımı iş yerinde kılıyorum. Amirim bana kılma demiyor. Fakat kılmamda, kılmamada taraftar değil. Kıldığım namaz Allah huzurunda kabul olur mu diyor. Bu hususu prensip olarak arz etmiştim muhterem Müslümanlar. Namaz Allah hakkıdır. Cenab-ı Hakk'a karşı bu vazifemizi yaparken birisinden borç zaman almaya, parayla zaman almaya şey yoktur, mahal yoktur. Allah'ın bize ihsan ettiği zamanın beş vakit namazı içinde eda edeceğimiz kadarı Allah'ın hakkıdır Celle Celaluhu. Sen bunu satsan da satılmaz, versen de verilmez. O Allah'ın hakkıdır, değişmez hakkıdır. Binaenaleyh yirmi dört saatini devlete satsan, millete satsan, hususi şahıslara satsan, bu yirmi dört saat içinde beş vakit namaza tekabül eden zaman müstesnadır. Sen yine o beş vakit namazı kılacaksın. Ama halk ifadesiyle beş vakit namazı kılmaya giderken namazın dışında orada bağışlayın, dalga geçmeyeceksin. Vaktini israf etmeyeceksin. Namaz için gidiyorsun, namazını kılıp hemen işine döneceksin. İster devairi devlette olsun, isterse hususi müesseselerde olsun, namazımıza mani olsalar dahi biz çekilir bir kenarda namazımızı kılarız. Ama hepten mani oluyorsa, çıkarmak istiyorum diyorsa, ayrı temiz nezih bir yerde bir iş buluncaya kadar işi idare ederiz. Mezhebimizde cem meselesi bahis mevzu olsa, ben cem edin diyebilirim fakat bir cesaret meselesidir bu. Maliki'de, Şafii'de olan bu cem'e ben umum için cesaret edip diyemiyorum. Yani öğlenle ikindi, ikindi, öğlende kılın, akşamla yatsı, yatsıda kılın, cesaret meselesidir. Hususi mahiyette bana fert durumunu söylerse, durumunu tetkik eder, ona göre söylemeye çalışırım. Namazı yalnız kılmayla camide cemaatle kılmanın arasındaki farkı Peygamber Efendimizin hadislerinden izah eder misiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerden birisinde yirmi yedi derece, birisinde de yirmi beş derece olarak cemaatle kılınan namazın faziletini anlatıyor. Esas Müslümanlıkta cemaatle namaz kılmak bizim vicdanımızın içtimai olmasını ifade eder. Bu cemaatle namaz yenilerin ifadesiyle pek çok şeyleri sembolize eder. Evvela zapturaptı, evvela hizaya gelmeyi, evvela zamanı taksim etmeyi, günü beş vakte bölmeyi, imamın arkasında saf bağlayıp durmayı, komut dinlemeyi, itaat etmeyi, sımsıkı bir araya gelmeyi, gelmeyen kimselerin durumuna muttali olmayı, namaz ruhuyla, manasıyla bunları ifade eder. Onun için fukaha buyurmuşlar ki, namazın kemali cemaat iledir. Cemaatsız kılınan namaz nakıstır.
Hanbeli mezhebine göre cemaat farz-ı ayındır. Şafii mezhebinden bir kavilde farz-ı kifayedir. Maliki mezhebine göre cemaat vacip veya farz-ı kifayedir. Bizde bir kavilde vaciptir, diğer bir kavilde sünnet-i müekkede. Bu mevzuda en hafif de bizim mezhebimizdir. En hafifi sünnet-i müekkededir. Terk ettiğin zaman itaba maruz kalacaksın. Onun için alakaderil imkan, bir günaha girme meselesi bahis mevzu değil ise cemaatle namazı fevt etmemeli. Ama bir cemaatin bir yerde, evlerinin bulunduğu yerde bir mescitleri vardır. Şu devirde sokakların çok kirli olduğu bir devirde nazarını kirletmemek için onun herhalde evinde namaz kılması daha muvafıktır. İmam-ı Rabbani Hazretleri mescitlerde bid'at işlendiği zaman camilere gidilmemesini, cemaatlerin evlerde icra edilmesini tavsiye ediyor. Bid'atın mescide girmesi değil, günahın sokağa alması, günahın sokakta dolaşması bahis mevzu olduğu devirde şahsın çarşıda işi yok ise şayet, evinde bulunduğu mıntıkada orada bir cemaat, yoksa ailesiyle bir cemaat teşkil edip kılması daha muvafıktır.